Güzel insanlar, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımı ile TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik ana başlığımız İslamiyet öncesi Türk tarihine giriş ve İskitler olacaktır. Biliyorsunuz bundan önceki ders videolarımız TYT, AYT mahiyetindeydi. Bundan sonraki videolarımız hem TYT hem AYT hem de KPSS sınavına yönelik olacaktır. Sizlerden güzel mesajlar geliyor. Bu mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün anlatacağımız ders videosu 2022'nin son ders videosu olacaktır. Biliyorsunuz bugün takvimler neyi gösteriyor? 31 Aralık'ı gösteriyor arkadaşlar. Evet, merak ettiğiniz her şeyi Yusuf Altire Çaylar ile Tarih Instagram sayfamızı takip ederek ya da kainat.tarihi, özellikle kainat ve nokta tarihi sayfasını takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü TYT, AYT ve KPSS sınavına yönelik çok güzel notlar paylaşıyoruz. Bu notları da bu sayfamızdan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hocam çok uzattınız, bir an önce derse başlayın. Tabii ki başlayalım arkadaşlar. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsınız. Ben de hazırım. O zaman hocam bir an önce derse başlayalım. Haydi. Evet, ilk başlığımız ne olacak arkadaşlar? İslamiyet öncesi Türk tarihi dedik. İslamiyet öncesi Türk tarihi deyince aklımıza ilk başta ne gelecek? Hepinizin çok iyi bildiği gibi Türk adının anlamını bilmemiz lazım. Çünkü İslamiyet öncesi Türk tarihi deyince kimin tarihinden bahsediyoruz? Türk tarihinden. O yüzden de Türk adının anlamını çok iyi bilmen gerekiyor. Evet, gelelim Türk adının anlamı için tarihçiler ve yazarlarımız, İngilizler, Almanlar neler demiş? Bunlar hakkında bir bahsedelim, konuşalım. Haydi başlıyoruz. Hocam çok değerli bir tarihçi ve yazar Kaşgarlı Mahmut. Kaşgarlı Mahmut'un çok değerli bir eseri var. Divan-ı Lugat-ı Türk. Divan-ı Lugat-ı Türk'e göre Türk adının anlamı nedir? Olgunluk çağı, unutma. Divan-ı Lugat-ı Türk, Arapça, Türkçenin de en az Arapça kadar zengin bir dil olduğunu göstermek için yazılan bir eserdi. İlk sözlüğümüzdü ve yazarı kimdi? Kaşgarlı Mahmut'tu. Aynı zamanda Türkler hangi coğrafyaya yayılmış? Bu coğrafyadan da bahsediyordu Divan-ı Lugat-ı Türk'te. Divan-ı Lugat-ı Türk'e göre Türk adının anlamı nedir? Olgunluk çağı. Hocam Ziya Gökalp, Ziya Gökalp ne diyordu? Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Töreli, kanun, nizam sahibi demiş Türk adının anlamına. Ziya Gökalp ne demiş tekrar? Töreli, kanun, nizam sahibi demiş. İngiliz tarihçi Vambery. Vambery ne demiş? Türeyen, çoğalan. Müller Alman tarihçi.
Güçlü ve kuvvetli demiş. Çin kaynakları biliyorsunuz Orta Asya'da Türklerin en büyük düşmanıydı. Çin kaynakları Türk adının anlamına ne demiş arkadaşlar? Miğfer. İran kaynakları ne demiş? Bizi seviyorlar. Güzel insan demiş. Ben de size bazen güzel insan diyorum. Güzel insan tabirini kullanan kim? İran kaynakları. Gidifur ne demiş? Siyasi teşekküle bağlı halk. Biliyorsunuz Türkler çabuk devlet yıkıp da çabuk devlet kuran bir milletti. Ondan bahsediyor. Hocam not demişiz. Bu notlar hayat kurtarıyor. Terk edilmiş, erdemli gibi anlamları da var mı arkadaşlar? Söyleyin bana. Var. Bakın terk edilmiş özellikle bazı kaynaklarda yazar. Arap kaynakları Türk adının anlamına ne demiş? Terk edilmiş demiş. Terk edilmiş, erdemli gibi anlamları var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Geçelim bunları. Haydi. Şimdi gelelim coğrafi ad olarak Türkiye. Bakalım coğrafi ad olarak Türkiye'den nasıl bahsedilmiş? Türkiye kelimesi ilk olarak 6. yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. Bakın dikkat edin. Bizans kaynakları ilk kez Türkiye tabirini kullanmış. Kaçıncı yüzyılda? 6. yüzyılda. Hangi coğrafya için kullanılmış arkadaşlar? Orta Asya için kullanılmış. Dikkat. Bizans kaynaklarında 9. ve 10. yüzyılda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan Volga, İtil Bulgarları diyorduk ya arkadaşlar, bir de Tuna Bulgarları. Oradan aklınıza gelsin. İtil'e Volga diyorduk, hatırlayın. 9. ve 10. yüzyılda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya ne demişiz? Türkiye adını vermişiz. 11. ve 13. yüzyılda Mısır ve Suriye'yi Türkiye demiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz Mısır'da kurulan Türk devletlerimiz var. Kodlaması nedir? TM zaten anlatacağım. Tolunoğulları, İşitler, Eyyubiler ve Memlükler'de 4 tane devletimiz ve bu yüzden de 11. ve 13. yüzyılda Mısır ve Suriye coğrafyasına biz ne diyoruz? Türkiye diyoruz güzel insanlar, karıştırmayın. Siyasi ad olarak da ilk kez Göktürkler tarafından kullanılmıştır. Bakın Türk adını ilk kez kullanan devletimizin adı nedir arkadaşlar? Göktürkler olduğunu sakın ama sakın unutmuyorsun. Çok değerli bir seyyahımız var. Ünlü seyyah Marco Polo. Arkadaşlar bakın çok değerli bir yazardır. Dikkat. Hatta Kubilay Hanlığı'nda esir kalmıştı. Ünlü seyyah Marco Polo Orta Asya için ne demiş? Büyük Türkiye demiş. Anadolu için ne demiş arkadaşlar? Yani Anadolu coğrafyası, Türkiye coğrafyası için Küçük Asya tabirini kullanmıştır. Büyük Türkiye ve Küçük Türkiye tabirlerini kullanan da ünlü seyyah Marco Polo'ydu. Çok değerli bir eseri vardı hatırlarsanız, El Milano değil mi arkadaşlar? El Milano neydi? Marco Polo'nun çok değerli eserinden biriydi arkadaşlar. Unutmayın bu adamı.
Geçelim Türklerin ana yurdu neresi? Hocam Türklerin ana yurdu neresidir diye sorulursa tabii hepinizin çok iyi bildiği gibi Orta Asya'dır. Bakalım Orta Asya'mızın kuzeyinde kimler var? Güneyimizde kim var? Doğumuzda kim var? Batımızda kim var? Onlardan bahsedelim. Hocam Orta Asya'nın kuzeyinde Kırgız Bozkırları ve Altay Dağları'nı görüyoruz. Bakın Orta Asya'nın kuzeyinde Kırgız Bozkırları var, Altay Dağları var. Batımızda ne var? Hazar Denizi var. Tarihçilere göre Hazar bir deniz, coğrafyacılara göre Hazar nedir? Bir göldür. Doğuda kimi görüyoruz? Moğolistan ve Çin'in batısını görüyoruz. Güneyimizde kim var? Tibet Platosu ve Hindukuş Dağları var. Dikkat! Kuzey, güney, batı ve doğu. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunların lütfen ekran görüntüsünü alın, dikkat edin. Ve Orta Asya'daki en büyük düşmanlarımız da kimdi? Moğollar ve Çinlerdi. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer başlığımız ne demişiz? Türklere ait Orta Asya'daki kültür merkezleri demişiz. Bakalım Türklere ait Orta Asya'daki ilk kültür merkezleri ve Türklerin ana yurdu ilk kültür merkezleri hakkında ne bileceğiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Hocam Türklerin ana yurdu neresidir? Hepinizin bildiği gibi Orta Asya'dır. Orta Asya hakkında bir değerlendirme yapalım. Biliyorsunuz Orta Asya sert ve karasal bir iklime sahip. Aynı zamanda düz platolar ve yüksek dağların olduğu büyük coğrafyaya sahiptir. O yüzden Orta Asya hayvancılığa elverişli bir coğrafya olduğundan dolayı Türklerin temel geçim kaynağı da ne olacaktır? Hayvancılık. Hayvancılıkla uğraşan Türklerin genellikle nerede kalacaktır? Çadırda. Çadır yaşamı olduğundan dolayı da Türkler ne olacaktır? Göçebe olacaktır. Göçebe olan Türkler savaşçılık alanda gelişecekler. Çünkü bunlar hayvancılıktan da aynı zamanda besleniyorlar arkadaşlar. Bunlar hayvancılıkta da, sanatta da, özellikle çadır sanatında ve savaş anlamında da ne olacaklar? Gelişecekler. Türkler genellikle hayvancılıkla ne olmuşlar? Uğraşmışlardır. Yarı göçebe hayat söz konusudur. Yani bunlar nedir hocam? Konar göçer. Türkler göçebe oldukları için dünyanın birçok bölgesine yayılmışlar ve maalesef de Türk tarihini bir bütün olarak da inceleyemiyoruz. Bakın Türkler göçebe, bugün burada, yarın başka bir yerde, dünyanın farklı coğrafyalarına yayıldığı için maalesef Türk tarihini bir bütün olarak inceleyemiyoruz güzel insanlar. Türklerde dokumacılık, madencilik, taş işçiliğiyle ne yapmışlar? Uğraşmışlar. Özellikle dokumacılık ve madencilik alanda Türkler bayağı ilerlemişler ve mesafe kat etmişler. Şimdi gelelim Orta Asya'da yapılan Türk göçleri. Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin nedenleri nedir hocam? Sonuçları nedir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Haydi.
Orta Asya'da yapılan Türk göçlerinin nedenleri. 1. İklim koşulları. Eğer kuraklık varsa ben Orta Asya'da ne işim var? O yüzden göç ederim. İnsan ve hayvan hastalıkları günümüzdeki gibi koronavirüsü değil mi arkadaşlar? Salgın hastalıklardan dolayı Türkler ne yapmışlar? Göç etmişler. Boylar arası mücadele. Ben kardeşler arasında ya da hanedanın arasında kan dökülmesini istemiyorum ve birbirimize girmek istemiyorum. O yüzden boylar arası mücadeleden dolayı ben ne yapmışım arkadaşlar? Göç etmişim. Dış baskılar, özellikle kimin baskısı arkadaşlar? Çin, Moğol ve Tunguzların baskısı arkadaşlar. Bu dönemde Çin saldırısına özellikle dayanamayan Türkler bu coğrafyadan göç edecekler ve bu coğrafyadaki göç dalgasına ben ne diyeceğim? Kavimler göçü diyeceğim. Türkler hızlı çoğalan bir millet arkadaşlar. Hızlı nüfus artışı Orta Asya bana dar geliyor. O yüzden yeni yerler keşfetmek istiyorum. Merak duygusu, evet Türkler çok meraklı arkadaşlar. Yeni yurtlar, yeni yerler keşfetmek istiyor. O yüzden de merak duygusundan dolayı Türkler nedir? Göçebeler. Türk cihan hakimiyeti, Türk cihan hakimiyeti deyince aklımıza ne gelecek? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar tüm dünyaya Türk sancağını dikmek istiyorum. İşte ben bu anlayışa ne diyorum? Türk cihan hakimiyeti diyorum. Bağımsızlık duygusu, evet ben Türk olarak bağımsızlığıma düşkünüm. Hiçbir milletin egemenliği altında yaşamak istemiyorum. O yüzden de bağımsızlık duygumdan dolayı ben ne yapmışım? Göç etmişim. Bakın ÖSYM sana nedenleri demez. Şöyle der. Aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin siyasi nedenleridir? Ne dersin? Çin, Moğol, Tunguz baskısı. Aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin sağlık nedenlerinden biridir? Koronavirüs dersi. Koronavirüs diyorum. İnsan ve hayvan hastalıkları, yani salgın hastalıklar. Aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin arkadaşlar sosyal, değil mi? Sosyal nedenlerinden biridir. İklim koşullarıdır dersin. Nüfus artışıdır dersin. Bunlardan bahsedersin. Şimdi Türk göçlerinin sonuçları. Hocam Türkler yeni devletler kuracaklar. Hem Asya'da hem Avrupa'da, hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuracak olanlar kimler? Bahsedeceğiz de ama yine söyleyelim. Hocam 3 tane devletimiz var. Hunlar, Bulgarlar ve Avarlar. Kültürel etkileşim sağlandı. Evet, Türk kültürü tüm dünyaya yayılacak. Avrupa'ya giden bazı Türkler milli benliğini kaybetti. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Asimile. Yani yurt dışına giden Türkler maalesef kendi milliliklerini kaybettiler ve biz buna ne diyoruz? Asimile. Çünkü Türkler Avrupa'ya gidecek, Hristiyanlığı kabul edecek arkadaşlar. Böylelikle de milli benliğinden uzaklaşacaklar. Kavimler göçüne 375 yılında neden oldu ve ana yurtta da nüfus ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Ana yurt dediğimiz neresidir tabii? Orta Asya'dır. Evet, nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz, güzel.
Evet, şimdi devam edelim. Türklerin Orta Asya'daki kültür merkezleri. Bakalım Türklerin Orta Asya'daki kültür merkezleri hangileri? Anav, Afenesyova, Andronova, Karasuk, Tagar ve Altay. Bakın Orta Asya'daki kültür merkezleri hangisi? Anav, Afenesyova, Andronova, Karasuk, Tagar ve Altay olmak üzere kaç tane kültürümüz var? 5 tane, 6 tane kültürümüz var arkadaşlar. Geçelim bunlara. Şimdi ilk kültür merkezimiz hangisi arkadaşlar? Evet, çok iyi biliyorsun, Anav. Bakalım Anav'da dikkat etmemiz gereken nedir? Orta Asya'daki en eski kültür merkezidir. Yani Orta Asya'da en eski kültür merkezi hangisidir? Anav. Bakın hepimiz Ana'dan gelmedik mi? Oradan aklınıza gelsin. Bu kültür Türkmenistan'ın Aşkabat kentinde ne olmuştur? Görülmüştür. At ilk kez ne olmuştur? Bu kültürde görülmüştür. Atın ilk kez görüldüğü kültür merkezi hangisidir? Anav'dır. Bir diğer kültürümüz Afenesyova. Türklerin en eski kültür merkezidir. Bakın en çok karıştıracağınız kültür merkezi Afenesyova. Dikkat! Eğer soru bana Orta Asya'daki en eski kültür merkezi derse doğru cevap Anav. Ama Türklere ait en eski kültür merkezi derse doğru cevabım ne olacak? Afenesyova olacak. Orta Asya'nın temelini oluşturuyor arkadaşlar bu kültür ve kartal ne oluyor? Kutsal sayılıyor. Dikkat edelim. Bir diğer kültürümüz hangisi? Andronova. Orta Asya'da yayılan en geniş kültürdür. Yani yayılıma en geniş olan kültürümüz hangisi? Andronova. İlk kez tunç ve altından yapılan eşyalar bu kültürde görüldü. Yani Andronova deyince aklınıza hangi kültürler gelsin? Maden kültürü gelsin. Maden kültürümüz hangisi? Andronova. Dikkat edelim. Ön Türkler yani Proto Türkler dediğimiz Türklerin ataları olarak kabul edilen Türklerin ataları tarafından ne olmuştur? Meydana getirilmiştir. Yani biz buna ne diyoruz? Proto Türkler diyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Andronova Türklerin ataları tarafından meydana getirildi güzel insanlar. Bir diğer kültürümüz hangisi? Karasuk kültürü. Karasuk deyince aklımıza ne gelecek? Andronova kültürüne benziyor. İlk kez demiri burada ne yaptık arkadaşlar? İşledik. Bir diğer kültürümüz hangisi arkadaşlar? Tagar yani taşlık. Türklere ait en yeni ve en gelişmiş kültür merkezi. Bakın Türklere ait en eski kültür merkezi hangisiydi? Afenesyova. Türklere ait en yeni, en gelişmiş kültür merkezi hangisidir? Tagar. Tunçtan yapılan bıçak, okuşları, küçük hayvan heykelleri, çeşitli hayvan tasvirleri, o taş şeklinde ağaç evler bu dönemde ne olmuştur arkadaşlar? Görülmüştür. Altay.
Pek çok kültür merkezini ne yapıyor arkadaşlar? İçine alıyor demişiz ve göçebe hayatta not demişiz arkadaşlar. Not demişiz. Göçebe hayatta mimari yoktur. Hapis cezaları nedir? Kısadır. Kölecilik yoktur. Yazıyı geç kullandıkları için de bunlarda ne vardır? Sözlü hukuk vardır, altını çiz. Yani şöyle düşün. Türkler göçebe mi kardeş? Evet. Bunlarda çadır sanatı var mı? Evet. Yani bunlarda yerleşik hayat olmadığı için bunlarda mimari bekleme. Hapis cezaları. Göçebe olduğum için kimsenin hapis cezasının süresini bekleyemem. Öyle bir zorunluluğum yok. Hapis cezalarım kısa süreli ve hızlı kararlar almam gerekiyor. Adam öldürdüysen idam edilmişsin, hırsızlık yapılmışsan bir yaptırım yapmak zorunda. Hapis cezaları nedir? Kısa. Kölecilik olamaz. Neden? Çünkü herkes göçebe olduğu için bu dönemde mülkiyet kavramı yok. Mülkiyet kavramı olmadığı için de zengin fakir ayrımı yok. O yüzden de kölecilik ayrımı yok. Yani sosyal sınıflaşma yok arkadaşlar. Yazıyı geç kullandıkları için de bunlarda ne var? Sözlü hukuk kuralları var. Ve biz sözlü hukuk kurallarına ne diyoruz? Töre diyoruz. Tamam. Ve Türkler hakkında en eski bilgilere nereden uğraşıyoruz arkadaşlar? Evet söyleyin. Çinlerden ulaşıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, çok güzel notlarımız var. Bu notlar hayat kurtarıyor. Notlar. Türk kültürü geniş bir alana yayılmış ve Türk kültürünü bir bütün olarak araştırmamız ne oldu arkadaşlar? Zorlaştı. Türk kültürünün araştırılması ne oldu? Zorlaştırıldı. Asya Hun Devleti zayıflaması üzerine Türk göçleri ne oldu? Başladı ve özellikle de Asya'da ve Avrupa'da devlet kurmamıza neden olacaktır. Türkler özellikle ordu ve devlet teşkilatları alanında dünya milletlerine öncülük ettiler arkadaşlar. Bakın, milattan önce bizim 209 tarihimiz var. Türk Silahlı Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak da biliniyor. Ordu ve devlet, ordu millet anlayışı Türkler ne yaptı? Tüm dünyaya öğretti arkadaşlar. Özellikle ilk düzenli orduyu ve atı. Atı evcilleştirmeyi ve demiri işlemeyi Avrupalı milletler kimden öğrendi? Türklerden öğrendi arkadaşlar. Avrupa'ya göç eden, dikkat edin, Türk boylarının büyük bir kısmı milli benliklerini ne yaptılar? Kaybettiler ve Türk göçleri devamlık arz etmemiştir. Türk göçleri devamlık arz etmediğinden dolayı da Türkler maalesef ne oldu arkadaşlar? Asimile oldular ve Türk kültüründen uzaklaştılar ve milli benliklerini ne yaptılar? Kaybettiler arkadaşlar. Türklere ait ilk bilgilere kimden ulaşıyoruz? Tabii ki Çin kaynaklarından rastlanıyoruz. Bakın, Orta Asya'da en büyük düşmanım kimdi? Çin ve Türkler hakkında en eski bilgileri kimden öğreniyorum? Çin kaynaklarından öğreniyorum. Nedeni çünkü Türkler göçebe olduğundan dolayı da yazıyı geç tanıdılar arkadaşlar. Yazıyı kim faaliyet olarak yürütecektir devlet olarak? Uygurlar. Biliyorsunuz Manizm inancını kabul edeceklerdi, yerleşik hayata geçeceklerdi. Özellikle yazılı eserler ortaya koymaya başlayacaktı. İlk kez yazılı eserleri ortaya koyan da kim olacaktı tabii? İkinci Göktürk Orhun abideleri diyeceğiz.
Evet, şurayı silelim ve güzeller güzeli bir başlığımız var. Sınavda sorulma ihtimali yüksektir. İnşallah sorulur ve siz de yaparsınız. Güzel ve hayırlı mesajlarınızla gelirsiniz. Hocam başlığımız ne olacak? İslamiyet öncesi kurulan Türk devletleri ve ilk devletimiz hangisi? İskitler. Ama siz İskitlere devlet demeyin. İskitler nedir? Topluluktur ve boydur. Tamam, sakın devlet demeyin. Ana başlığımız İslamiyet öncesi kurulan Türk devletleri ama İskitleri de bu başlık içinde almamız gerekiyor. Şimdi gelelim tarihte kurulan ilk Türk boyu. Bakın devlet demiyorum, dikkat. Tarihte kurulan ilk Türk boyu hangisi? İskitler. Yunanlar tarafından İskit, İranlar tarafından Saka denilmiş. Kime hocam? İskitlere. İlk kez göç eden Türk topluluğudur. Bakın Türk tarihinde ilk kez göç eden Türk topluluğunun adı nedir? İskitlerdir. En önemli hükümdarları kimdir bunların? Alper Tunga'dır. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Türk tarihinin ilk sagu örneklerinden biriydi. Sagu neydi arkadaşlar? Ağıttı. Alper Tunga da en güçlü dönemini yaşattırmıştır arkadaşlar İskitlere ve yakın tarihte de Alper Tunga'nın mezarı ne oldu arkadaşlar? Bulundu. Alper Tunga sınavda sorulur, benden söylemesi. TYT öğrencileri, AYT, KPSS öğrencileri dikkat! Alper Tunga bu sene önemlidir. Sınavda sorulabilir. Dikkat edin. Alper Tunga en önemli hükümdarıdır. İran yazarlarından olan Firdevsi'nin Şehnamesinde Alper Tunga'nın adı ne olarak geçiyor? Afrasiyap olarak da geçiyor. Dikkat edin. Bu sınavda sorulmuştu. KPSS 2014 lisans sınavında soruldu diye hatırlıyorum. Hocam Alper Tunga İran'ın milli yazarı olan Firdevsi'nin Şehnamesinde ne olarak geçiyor? Afrasiyap olarak da geçiyor. İlk kadın hükümdarımızı görüyoruz. İlk kadın hükümdarımızın adı nedir? Tomris Hatun. Tomris bacımız. Tomris Hatun bu boyun neydir arkadaşlar? Hükümdarıdır ve Tomris Hatun birazdan da bahsedeceğim. Kendi adıyla kadın orduları oluşturmuş ve Amazon adında kadın savaşçıları var. Bunların dikkat edin. Atı evcilleştiren ilk Türk toplumu kimdir arkadaşlar? Söyleyin bana. İskitlerdir. Şimdi arkadaşlar bunlar atı evcilleştirdiler. Atı ilk kez nerede görüyorduk? Kültür merkezlerinde, hatırla, Anav'da görüyorduk. Atı ilk kez Anav'da görülmüştü. Ama atı evcilleştiren ilk Türk topluluğu hangisidir arkadaşlar? İskitler. Şimdi ben ata daha rahat binmek için neyi icat etmem lazım? Pantolon, ceket ve kemer. Pantolon, ceket, kemer tekniğini ilk kez kullanan kimdir arkadaşlar? Söyleyin bana. İskitlerdir. Çünkü ata daha rahat binmek için bunlar ne yaptılar? Pantolon, ceket, kemer. Yani kısacası erkeklerin günlük hayatta kullanmış olduğu takım elbisenin temellerini kim atmıştır aslında? İskitler atmıştır. Hocam bunlar ne olarak biliniyor söyleyin bana. Bozkır'ın kuyumcuları olarak da biliniyor. Neden? Altın ve gümüş işlemesinden çok ilerlemişler arkadaşlar. O yüzden de lakabı ne olmuştur bunlar? Bozkır'ın kuyumcuları olarak da biliniyor.
Ordularında Amazon adı verilen kadın askerler de bulunuldu ve bunlar arkadaşlar ne olmuştur? Kadın savaşçıları var. Adı ne? Amazon. İskitler Med ve Perslerle ne yapmışlar arkadaşlar? Mücadele etmişler ve hatta Perslerle mücadele edip Persleri yenilgiye uğratmışlar. Hatta İskit kralı Bartu'nun arkadaşlar ne yapmıştı? Pers kralı Darius'a karşı tehdit içeren mektupları vardı. Pers kralı Darius ne diyordu? Diyordu ki senin saraylarını yıkacağım diyordu. İskit kralı Bartu'ya. Bartu da diyordu ki benim senin gibi saraylarım yok diyordu. Benim ancak atalarımın mezarları vardı. Sen versen versen ancak benim atalarımın mezarlarına zarar verirsin. Ama sen atalarımın mezarlarının kılına bile dokunursan gör bak ben seni ne yapıyorum. İkisi arasında mücadele yaşanacaktı ve savaşı da kazanan kim olacaktı tabii? İskitler olacaktı. Hocam bu dönemin iki tane önemli destanı var. Biri Alper Tunga destanı, diğeri de hangisidir? Şu destanıdır. Aristo tarafından İskitler üstün cengaver kavimler olarak da adlandırılmıştır. İşte buna dikkat et, önemli bir dipnottur. Hocam birinci öğretmen olan Aristo üstün cengaver kavimler olarak adlandırdığı millet kim? İskitler. Asur kaynaklarında bunlar ne olarak geçiyor? Aşkuza olarak geçiyor. Yunan kaynaklarında ne olarak geçiyor? Modova olarak da geçiyor. Hocam Türk tarihinde ilk kez balbal örneklerinde kimde görüyoruz? İskitlerde görüyoruz. Balbal ne hocam? Balbal hükümdarımız günlük hayattayken kaç tane düşman askeri öldürmüşse onun adına dikmiş olduğumuz mezar taşına ben ne diyorum? Balbal diyorum. Evet, şimdi size sorum şu. Herkesin cevabını istiyorum. Balbal denilen mezar taşı ahiret inancının göstergesi midir değil midir? Evet, bekliyoruz. Balbal denilen mezar taşı ahiret inancının göstergesi midir değil midir? Evet diyenler, hayır diyenler, yorumu olanlar düşündünüz ve cevabı da illaki verdiniz. Hocam balbal denilen mezar taşı ahiret inancının göstergesidir. Neden? Benim hükümdarımın günlük hayattayken öldürmüş olduğu düşman askeri öbür dünyada benim neyim olacak? Hizmetkarım, kölem olacak. Yani hükümdarıma hizmet edecekler. O yüzden balbal denilen mezar taşı ahiret inancının göstergesidir arkadaşlar. Dikkat! Çok güzel bir notumuz var. Bu notlar hayat kurtarıyor. Hocam İskitler hakkında ne bileceğiz? Günümüzde Rusya Federasyonu'nun içinde Yakut Türkleri olarak yaşamlarını sürdürmektedir. Hani Yakut Türkleri diyoruz ya arkadaşlar. Evet, aklınıza geldi. Gelmiştir yani mutlaka. Günümüzde Rusya Federasyonu'nun içinde Yakut Türkleri olarak da yaşamlarını ne yapmışlar bunlar? Sürdürmüşler.
Evet, İskitler hakkında bilmeniz gereken bunlar. Lütfen dikkat edin. İskitlerin en önemli hükümdarı Alper Tunga, ilk Türk boyu topluluk olduğunu unutma. İlk Türk kadın hükümdarımızı görüyoruz, Tomris. İki tane destanları var. Alper Tunga şu destanı, atı ilk kez evcilleştirmişler ve Bozkır'ın kuyumcuları olarak biliniyor ve Amazon adında da kadın savaşçıları var ve Türk tarihinde atı ilk kez evcilleştirdiler ve ilk kez de balbal örneklerini verdiğini ve günümüzde Rusya Federasyonu içinde Yakut Türklerini olarak da yaşamlarını sürdürmüşler mi? Evet. Diyorum arkadaşlar, artık veda zamanı geldi. Yusuf Hoca anlatımı ile TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik İslamiyet öncesi Türk tarihine giriş ve İskitlerden bahsettik. Umarım anlattığımız ders videosu size fayda sağlar. Yusuf Hocanız sizin için mücadele ediyor ve bu mücadele etmeye devam edecektir. YouTube kanalımıza sahip çıkalım. YouTube kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz diyorum. Merak ettiğiniz her şey kainat.tarih Instagram sayfamız var. Bu sayfayı da takip ederek de bize bildirebilirsiniz. Kainat.tarih YKS ve KPSS. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar. İsmini değiştirdik. Daha iyi bulun diye arkadaşlar. Kainat.tarih YKS ve KPSS o sayfayı takip ederek de özelden bize mesaj atabilirsiniz diyorum. Arkadaşlar, yeni bir yıla giriyoruz. Bu yeni yıl umarım vatanımız ve milletimiz için hayırlısı olur diyorum. Sınava girecek olan öğrencilerimize de başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah TYT ve AYT sınavına hazırlanan öğrenciler bir an önce üniversiteli, KPSS sınavına girenler de bir an önce devlet memuru olmalarını diliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.